Burası eski terminal. 13.000 metrekare üzerine kurulmuş olan bir terminal. Ankara, Kayseri Karayolu üzerinde bulunan bir terminal. Şu anda atıl vaziyette durmaktadır. Böyle bir kıymetli bir arazinin boş yatırılması, boş yatması yazık, günahtır deriz. Buranın bir an önce aklı başında bir işletmeye verilerek neler yapılmaz ki? Neden boş duruyoruz? Lütfen sayın yetkililere sesleniyoruz. Burayı bir an önce ya kendiniz yapınız ya da aklı başında bir işletme sahibine veriniz ki katma değer sağlansın, şehrin güzel bir katkısı olsun. Burası ayyaşların, sarhoşların, ipi kopukların, tinercilerin yuvası olmasın.